Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alp'le kum boyama seti açacağız.
Dış taş bunu.
Kamyona mı dökeceğiz?
Aha, ne dişçiler?
Kamyon bize kum boyama seti getirmiş. Hadi indir bakalım aşağıya. Evet, kamyonumuzu şöyle kenara al. Önce bakalım içinde neler var.
Bunlar.
Evet, önce onu bir çıkaralım bakalım. Aç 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 aç. Oo.
Ama bu ciddimiş.
Evet, kaç renk boya var burada? Kum bunlar değil mi?
Dört, beş, altı, yedi.
Bunlar kum mu?
Aha.
Evet, kaldır bakalım bunu.
Tam.
Renk renk. Şöyle bir gösterelim.
Oh. Wow.
Her renk var. Bunlar neymiş? Bir de bunlara bakalım.
Oh. Se.
Farklı desenler vardı. Sen bunları mı seçtin?
Se. Se. Aha. Çıktı.
Ben de çıkarayım mı?
Se. Çıktı. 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 Çıktı.
Bu siyah.
Çıktı. Çıktı.
En güzel renk hangisi?
Bu.
Ne o? Ne renk o?
Çıktı.
Kırmızı. Evet. En güzeli o mu?
Bu. Bu on yedi. Am, bu benim mi? Oyuncak mı?
Evet, o da içinden çıktı. Herhalde kumu onunla mı yapacağız? Çıkar bakalım.
Hayır, bu ne?
Hangi kartonu seçelim? Hangisini boyayalım?
Bu.
Ama önce kartonu seçmemiz lazım. Bu arabayı mı boyayalım? Bu arabayı mı boyayalım? Hangisini boyayalım? Seç bakalım.
Hmm, ben bunu boyayacağım, sen de bunu boya.
Ha, beraber mi boyayalım? Hadi önce içinden çıkartalım ama o zaman. Kartonları.
Bunu. Bunu çıkartacağım.
Evet, sen de onu çıkart.
Evet, biz yapışkanların bir kısmını söktük cımbızla. Şimdi Alp devam ediyor. Önce yapışkanlarını çıkartacağız. İstiyorsan elinle çek oğlum. Hı? Aferin sana. Hadi şimdi hangi renkten başlayalım? Biraz dök istersen. Kırmızıyı mı seçtin? Nereye dökeceksin kırmızıyı? Karar ver. Karar ver. Önce nereye dökmek istiyorsun? Tekerlekleri kırmızı mı yapacaksın? Bence tekerleklerini siyah yap.
Evet.
Değil mi?
Diyoruz dedi.
Evet. Şimdi tekerlek kısımlarına siyahları dök bakalım. Tamam, şimdi yeter o kadar. Yeter. Şimdi parmağımızla yayacağız.
Ama bunu da da.
Bekle. Önce bir yeri bitirelim. Yay bakalım parmağını. Aferin sana. Yay yay yay. Bak şimdi oraya yapışacak yapışacak. Böyle güzelce şöyle bir iyice yay. Ay, öyle yolarsan geri çıkar ama. Hafif bastırmadan. Şimdi fazlalıklarını atalım.
Aa, bana baktı.
Şöyle kenara dökelim. Evet, şimdi tabii fazla koyduk. Şimdi arabayı mı boyayacaksın? Kırmızı. Yani kum. Boyama derken.
Buraya.
Tamam, yeterli o kadar. Yeterli o kadar. Çok dökme. Şimdi bunu yayalım güzelce. Yay bakalım. Yaydın mı? Yapıştı mı?
Yapıştı.
Aa, çok güzel oldu.
A, gitmiyor.
Buralara da dök. Tamam, şimdi bırak. Onları da yayalım.
Onu buraya da diyor.
Oraya siyah dökeceğiz ama önce arabamızı bitirelim. Olur mu?
Tamam.
Şöyle fazlalığını atalım gene. Şu arabanın arka tarafları kaldı artık.
Of.
Evet, çok güzel bir şey olacak değil mi?
White. White.
Hadi bakalım arabanın arkalarına da dök. Şu kısımlara dök.
Ne?
Evet, oraya. Niye sessiz konuşuyorsun? Tamam yeter, çok döktün. Çok döktün.
Benim mi?
Neyi? Oo, Alp araba çok güzel oldu.
Benim.
Değil mi? Bakalım şöyle. Bakalım böyle bir gösterelim.
Of. White.
E şimdi arkada tabii tekerlekler, tekerlekler bitti. Siyah yok mu başka? Var. Al bak siyah var.
Baş.
Açayım mı ben?
Bak.
Açtın mı? Arka tekerleklere dökelim.
Ama bunu
Tamam, az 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 dök. Bak çok dökünce olmuyor. Bitiyor hemen.
biliyorum.
Evet, hadi gel beraber yayalım şöyle. Aferin sana.
Öyle.
Beğendin mi sen bunu? Hı? Güzel miymiş yapması? Zevkli mi?
Bu ya da.
Buraya tamam, şimdi yayacağız ama bekle. Hı.
Aa, bu ya oldu.
Belki o yapışmaz ya, gider belki. Ne dersin?
Yapışmaz mı?
Bir deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir dökelim bakalım. Wow. Bak.
Dida bu dida.
Öbür tarafı kaldı. Hemen öbür tekerlekleri de boyayalım.
Bu da.
Hep boyayalım diyorum Alp, değil mi?
Anne bu ya da. Bu ya. Onu buraya babiştat. Onu.
Şu tekerleği dökelim.
Onu buraya mı baktı? Buraya değil mi? Onu buraya mı baktı? Onu buraya mı?
Ne o?
Onu buraya mı baktı? Babiştat.
Onu da sonra yapacağız. Hadi gel bunları böyle çevir. Gel bunları da yap. Onların yapışkanı çıkarmadık ama. Yapışkanı çıkarmadan tutmaz ki.
Nasıl?
Önce yapışkanlarını çıkartıyoruz ya.
Bakayım. Anne düştü.
E döktün çünkü yapışkanı yok, tutmadı. Değil mi?
Anne. Düştü nerede? Anne nerede? Uçuyor.
Oo, çok güzel oluyor Alp.
Ya.
Bir kısmı kaldı. Onu da boyayalım. Şey yapalım mı kumla? Boyayalım mı?
Buraya.
Bak şu masanın üstüne dökülenleri alabiliriz mesela. Hepsi siyah. Değil mi?
Siyah.
Hadi sen de yardım et bana. Tekerlekleri fazla mı büyük oldu?
Hı hı.
Biraz fazla yaptık değil mi tekerleklerine kum?
Buraya mı?
Hayır, buraya. Aslında orayı kırmızı da yapabilirdik ama neyse.
Nerede?
Neyse hadi yay böyle bakayım.
Gidiyor onu.
Yapışkanı mı kalmamış acaba orada? Bakalım. Dur bakalım. Bırak.
Üç, dört.
Nasıl oldu? Alp beğendin mi?
Ben de.
Ben de beğendim.
Müthiş anne. Müthiş dede. Dede anne. Anne dede.
Hangisi nerede? Cımbızı mı nerede? Hangisini arıyorsun oğlum? Onların yapışkanlarını sökeceğiz önce. Evet, biz boyamamıza devam edelim. Arkadaşlara görüşürüz de.
Müthiş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.